Mutfağın süper kahramanına merhaba. Bugün tezgahta yalnızca 3 kahraman var. Yoğurtlu sebze çorbası, fırında mücver, şekerpare. Yoğurtlu sebze çorbası, malzemeler. 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 yumurta, 1 havuç, 1 kabak, 1 patates, 6 su bardağı su, tuz, nane. Yapılışı: sebzeleri doğrayıp suda haşlayın. Yoğurt, un ve yumurtayı çırpıp çorbaya ekleyin. Kaynadıktan sonra tuz ve nane ile tatlandırın. Fırında mücver, malzemeler. 2 kabak, 1 havuç, 2 yumurta, 1 su bardağı un, 1 çay bardağı beyaz peynir, dereotu, tuz, karabiber. Yapılışı: kabak ve havucu rendeleyip suyunu sıkın. Diğer malzemelerle karıştırıp yağlanmış tepsiye dökün. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirin. Şekerpare, malzemeler: 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 yumurta, 1 su bardağı un, 1 çay bardağı irmik, 1 paket vanilin, 1 çay kaşığı kabartma tozu. Şerbet için 2 su bardağı su, 2 su bardağı toz şeker, birkaç damla limon suyu. Yapılışı: hamur malzemelerini yoğurup şekil verin. 180 derece fırında pişirin. Şerbeti kaynatıp soğutun. Sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti dökün. Videoyu beğendiysen bir like çak, yoruma uğramayı unutma, paylaşırsan mutlu olurum.